Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 15 Ağustos tarihinde sonuçlanacak çekilişimizde bir kişiye yeni sezon forması, bir kişiye de krampon hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalabilir mi? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. FIAS'in haberine göre Bayern'in yıldız orta sahası Kimmich için İngiliz kulüpleri sıraya girmiş durumda. Alman ekibinin başarılı oyuncusu için Liverpool, Manchester City ve Manchester United'ın Bavyera ekibine transfer teklifinde bulunması beklenirken İngiliz ekiplerinin Kimmich için 70 milyon sterlini gözden çıkardığı ve alt limitin bu olduğu belirtildi. Bavyera ekibiyle 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunan 28 yaşındaki Alman yıldızın 75 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Lazio Galatasaray'ın eski gözdesine talip oldu. Rus basınındaki haberlere göre İtalyan ekibi Lazio bir dönem Galatasaray'ın da transfer etmek için uğraştığı Arsen Zakaryan için girişimlere başladı. İtalyan ekibinin sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan 20 yaşındaki başarılı orta saha oyuncusu için 15 milyon euroluk bir teklif yapacağı belirtildi. Arsen Zakaryan geçtiğimiz sezon Moskova ekibiyle 37 resmi maça çıkarken bu maçlarda 5 gol 10 asiste imza atmıştı. Başarılı oyuncunun da Lazio'dan gelen ilgiye çok sıcak baktığı belirtiliyor. Monaco'nun stoper oyuncusu Axel Disasi için Avrupa devleri sıraya girdi. Başarılı savunmacıyı kadrosuna katmak isteyen Chelsea, Arsenal ve Manchester United resmi görüşmelere başlamak için teklif hazırlığına başladılar. Geçen sezon Monaco formasıyla 49 resmi maça çıkan Fransız stoper toplamda 6 gol 4 asiste imza atarak takımına iyi bir skor katkısı sağlamayı da başarmıştı. Kulübüyle 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunan 25 yaşındaki savunmacı için İngiliz ekiplerinin 40 milyon euro civarında bir bonservis teklif etmeleri bekleniyor. İngiliz devi Liverpool'un Federico Valverde aşkı bitmek bilmiyor. Uruguaylı oyuncuyu kadrosuna katmayı çok isteyen İngiliz devinin yıldız oyuncu için tekrardan girişimde bulunabileceği belirtildi. Real Madrid'in 120 milyon euro talep ettiği Valverde için İngiliz ekibinin şartları zorlayıp 100 milyon euroya kadar çıkmaya çalışacağı aktarılırken özellikle teknik patron Jürgen Klopp'un Uruguaylı yıldız oyuncuyu kadrosunda görmeyi çok istediği belirtildi. Başarılı oyuncunun 100 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Fransız basını Bordo Mavili takımın genç sol beki Eren Elmalı ile ilgili flash bir iddia ortaya attı. Habere göre Nantes, Eren Elmalı için nabız yokluyor. Fransız ekibinin oyuncuya 4 yıllık bir sözleşme önerdiği ifade edildi. Bordo Mavili ekibe de 3 milyon euro öneren Fransızların bu teklifi kabul edilmezken Fırtına'nın Eren Elmalı için 6 milyon euro bandında bir teklif beklediği aktarıldı.
Bordo Mavili ekiple 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan milli oyuncunun 3.6 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Geçelim Beşiktaş'a. Son günlerde Manuel Lanzini'yi yeniden takip etmeye başlayan Kartal rotasını Arjantinli yıldıza çevirdi. Siyah beyazlıların Roberto Pereira için düşündüğü yıllık ücret ve imza parasını Lanzini'ye vermeye hazır olduğunu menajerine aktardığı öğrenildi. Bonservisi elinde olan 30 yaşındaki 10 numaraya bir hafta süre verildi. Manuel Lanzini geçtiğimiz sezon West Ham United formasıyla 23 maça çıktı. Arjantinli yıldız bu maçlarda 3 gol 1 asiste imza attı. Güncel piyasa değeri 6 milyon euro olan futbolcunun Beşiktaş'ın teklifini kabul etmesi bekleniyor. İngiliz basınında yer alan habere göre Beşiktaş Alex Oxlade-Chamberlain'i gündemine aldı. Haberin detayındaysa Beşiktaş'ın yıllık ücret olarak en fazla parayı Chamberlain'e vereceği öğrenildi. Geçen sezon Liverpool formasıyla 13 maça çıkan İngiliz orta saha bu maçlarda bir gole imza attı. Bonservisi elinde olan başarılı orta saha için Beşiktaş'ın çok istekli olduğu ve bu transferi en kısa sürede bitirmek için yoğun çaba sarf edeceği belirtildi. 29 yaşındaki İngiliz oyuncunun 7 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Gelen haberlere göre savunma takviyesi için uğraşlar veren Beşiktaş yönetiminin Brezilya takımlarından Fluminense'de forma giyen 26 yaşındaki Nino da imza aşamasına geldiği kaydedildi. Beşiktaş'ın 1.88 boyundaki sambacı için bonuslarla beraber Fluminense'ye 6 milyon euroluk bir teklif yaptığı belirtildi. Fluminense cephesinin takım kaptanı Nino için çıkış maddesi olan 7 milyon euronun ödenmesini talep ettiği ancak kulüpler arası müzakerelerin sürdüğü ve anlaşmanın yapılmasına kesin gözüyle bakıldığı ifade ediliyor. Sırada Fenerbahçe var. Fenerbahçe Roma'nın sağ beki Zeki Çelik için devreye girdi. Sarı lacivertli takım İtalyan ekibine milli futbolcunun şartlarını sordu. Zeki Çelik geçen sezon Roma'da 34 maçta forma giyerken bir asiste imza attı. Milli sağ bekin durumunu yakından takip eden Sarı lacivertli ekibin kadrosundaki yerli sayısını arttırmak için Zeki'yi transfer etmeyi istediği belirtildi. Milli sağ bek için satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapmayı planlayan Fenerbahçe'nin Roma ile temaslarını sıklaştırması bekleniyor. Zeki Çelik'in 10 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Fenerbahçe yönetimi teknik patron İsmail Kartal'ın kadroda görmek istediği Adama Traore için temaslarını sıklaştırdı ve 27 yaşındaki İspanyol yıldızın menajeri hafta içinde İstanbul'a davet edildi. Yapılacak görüşmede anlaşma sağlanırsa bu kez Traore sağlık kontrolleri için çağrılacak. Zaha'ya ayrılan bütçenin büyük bir kısmı Adama Traore için kullanılacak. Başarılı futbolcu geçen sezon Wolverhampton formasıyla 40 resmi maçta sahaya çıkarken bu maçlarda 3 gol 2 asiste imza atmayı başardı. 27 yaşındaki oyuncunun 10 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor.
Habere göre Sarı Lacivertli ekip bonservisi Fransız temsilcisi Olympique Lyon'da olan Karl Toko Ekambi'ye resmi teklif yaptı. Ekambi'nin Fransız ekibiyle bir yıl daha sözleşmesi bulunuyor. Bu sebeple Sarı Lacivertli ekip transferi uygun bir maliyete bitirmek adına çalışmalarını sürdürüyor. Sezonun ikinci yarısını Rennes'de kiralık olarak geçiren 30 yaşındaki Ekambi çıktığı 38 mücadelede 9 gol atarken 4 de asist yaptı. Fransız basını bu transferin 3 milyon euro karşılığında bitebileceğini belirten bir haber de paylaştı. Sarı lacivertli ekip Suat Serdar için girişimde bulunma kararı aldı. Almanya'dan gelen haberlere göre sezon açılışını yapan Hertha Berlin'de teknik direktör Pal Dardai futbolcunun satışına onay verdi. Merkez orta sahanın yanı sıra ön libero ve 10 numarada da oynayabilen Suat Serdar'a 4,5 milyon euro değer biçiliyor. Geçen sezon Berlin ekibinde 33 maçta süre alan futbolcu 4 gol attı, 2 de asist katkısı sağladı. Daha önce Mainz ve Schalke formaları da giyen gurbetçi oyuncu TFF'nin yeni kuralına göre yerli oyuncu statüsünde oynayabilecek. Son olarak Galatasaray, TRT Spor'un haberine göre orta sahada diğer isimlere yönelen sarı kırmızılı ekip Giovanni Lo Celso ile ilgileniyor. Son 1,5 sezonu kiralık olarak Villarreal'de geçiren Arjantinli oyuncu Tottenham'a geri döndü. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi gruplarına kalması durumunda Lo Celso'nun da Türkiye'ye gelmeye sıcak bakacağı düşünülüyor. 27 yaşındaki futbolcunun İngiliz ekibiyle 2025 yılına kadar da sözleşmesi bulunuyor. 14 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan başarılı oyuncu merkez orta saha olarak görev alabiliyor. Cimbom daha önce de gündeme gelen Japon yıldız Daichi Kamada için yeniden girişimlere başladı. Takvimin haberine göre Erden Timur'un Japon 10 numaranın menajeriyle yeni bir görüşme gerçekleştirdiği belirtildi. Güncel piyasa değeri 27 milyon euro olan Japon oyuncu için sarı kırmızılı ekibin çok istekli olduğu ve transferi kısa süre içinde bitirmek istediği belirtildi. Atletico Madrid'in de takipte olduğu Kamada için Galatasaray'ın resmi teklifini yaptığı ve yıldız oyuncudan bir geri dönüş için beklemeye geçtiği bildirildi. Bayern'in 18,5 milyon euro bonservisle 2022 yazında Ajax'tan transfer ettiği Ryan Gravenberch sarı kırmızılı ekibin listesinde ilk sırada. Bonservisle transferi neredeyse imkansız görünen 21 yaşındaki oyuncu için Erden Timur kiralama ve zorunlu satın alma opsiyonlu bir teklifle Bavyera ekibinin kapısını çalacak. Geçen sezon Münih'te 33 maça çıkan ancak ortalama 28 dakika süre bulan Gravenberch ilk 11'de başlama konusunda sıkıntılar yaşadı. Galatasaray hem Alman ekibine hem de Hollandalı oyuncuya daha fazla süre ve Şampiyonlar Ligi faktörüyle yaklaşarak bu transferi bitirmeye çalışacak. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.